Merhaba. Matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematiğe hoş geldiniz. Kesirlerle hesaplamalar. Kullanacağımız materyaller: kesir takımı, çift taraflı sayma pulları. Bir problem oluşturdum. Bu problemin cevabını hep birlikte bulalım. Ece öğretmeninden okumak için bir kitap alır. Öğretmeni Ece'ye bu kitabı 3 günde bitirmesini söyler. Ece birinci gün kitabın tüm sayfalarının yarısını okur. İkinci gün ise kalan sayfaların yarısını okur. Üçüncü gün hasta olduğu için kitap okuyamayan Ece'nin geriye 8 sayfası kaldığına göre kitabın tamamı kaç sayfadır? Bu problemi hep birlikte çözelim. Birinci gün tüm sayfaların yarısını okuyor. İkinci gün kalan sayfaların yarısını okur. Üçüncü gün hasta olduğu için ise kitap okuyamaz. Geriye 8 sayfası kalmıştır. 1 bölü 4'ü yani 4'te 1'i 8 ise tamamı 8 çarpı 4 32 sayfadır. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.